Oraya iniyor puşta bak.
Allah'ım sen ne güzelsin ya. Ne güzel yaratıyorsun ya. Ha? Gelin şöyle ya. İşte karda kuş uçar mı? Uçar.
Şimdi pat diye atmaca alırsa, atmaca alır mı? Alır dersin o zaman.
Vallahi. <laughs>
<laughs> Hayvanlar aç, yiyecek bir şey bulamıyor.
Bak direkt hedefe abi. Direkt hedefe. Bu karın gözünü seveyim ben ya. Gözünü seveyim ben ya. Bundan sonra taktiği buldum. Hedefe kuş alıştırmak istiyorsan karda uçuracaksın abi. Ay şakayla karışık. Allah'ım ne güzel kar yağıyor ya.
Hafta sonuna kadar böyle.
Evet. Allah'tan bir yarın var ya. Vallahi kırkla kırkla otuzla geldim otobanda.
Geldiğine dua et. Ben neredeyse gelemiyordum. B M W kullanmanın kötülükleri işte. Arka çekişli araba. Gitmiyor.
O bırak da o bir tanesi kara iyice yapıştı ha. Heh, kurtuldu. Bunlar, bunlar iyi acıkmışlar usta. Ya o yemin üzere hemen kar olmuş.
Olur tabii.
Vallahi kar. Ana bembeyaz kar olmuş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kuşçuluğun zahmeti. Bunlar iki bin yirminin yavruları. Bakın diğerleri nerede? Görüyor musunuz? Mükemmel bir kar yağıyor. Mükemmel bir hava. Tabii kuş uçurmaya müsait değil.
Ama sağ olsun Coşkun'um uçurmaya çalışıyor.
Ee,
Bu havada kuş dışarı çıkar mı?
bu havada kuş çıkar mı? Çıkar.
Evet, çıkar mı? Çıkar. Atmaca kapar mı? Kapar.
Yok, atmaca gelmez ya. Atmaca gelmez de karga karga. Gelirse karga gelir. Ulan Sinan, sen niye, sen niye saklandın oraya?
Söyle brother'ım. Ne yapayım? Soğuk brother'ım.
E soğukta kuşlar üşümüyor mu?
Kuşların kanatları var. Benim o kadar fazla tüyüm yok. <laughs>
Gel.
Şakayla karışık yem bembeyaz oluyor ya.
Sen içeriye yem verdi mi?
He he verdim. Yavrular var içeride, mecbur vereceğim.
Onun için mi bağırıyorlar?
O zaten bir iki tanesi ayaklanmaya başlamış artık. Allah'tan kuşları buraya aldık ya. Yoksa işleri zordu. Gel. Ulan şakayla karışık <laughs> biz bu kuşları buraya alalım derken onların hepsi kaldı orada.
Ben sana bağlamak çıkar mı dışarı?
Vallahi kuşlar kaldı orada.
Bir de inemezlerse seyret.
Vatan millet Sakarya, gerisi palavra. Gelecekler kardeşim. Ne yapalım, hava şartları düzelmedi bir türlü. Sana görüyor musun kargaları Sinan?
Gördün mü?
E şu anda atmaca falan olmaz. Karga olursa karga gelir.
Atmaca manyak mı havada dışarı çıksın?
Ulan siz hepinizden akıllısınız. Maşallah size, boş ver. Onlar aptal. Onu bırak, o iki tane tip karın içine saplandı, orada kaldı.
Ah bunu dedim ah.
Vallahi saplandı iki tanesi. Gel. Ne yapalım, içeriden kuş atalım mı dışarı?
Yok yok. Bırak biz geçelim dışarı tarafa, onlar gelirler.
Ya ondan kork...
Biz buradayız ya gelmiyorlar.
Ben ondan korkmuyorum ya. Bu kedi medi daha bir tane kedi var burada.
O kedi bu havada dışarı çıkıp gelmez.
Lan nasıl çıkmaz arkadaş? Sen geç ısın ya. Ben geliyorum.
Ya olay bir ısınmak değil, ben şöyle o kadar üşümedim de. Hayvanlar bizi görünce gelmez, o yüzden diyorum yani.
O bir tane daha kanatsız var. Ay boş ver, gerek yok ya.
Burada bir tane o kadar kuş var, onları görmeyen kuş bir tane kuşu mu görecek, kanatlı kuş? Kanatsız kuş.
Gel. Ulan eşek herifler dünden beri yem de yemediler ha. Gel. Gel.
Arkadaşlar birkaç günden beri burada maşallah çok güzel kar yağıyor. Kuşları dün yan tarafa aldık, bu tarafa aldık. Bu tarafa aldık. İçeride yavruları falan rahatsız etmesinler diye, hem de yavaş yavaş uçum vermek amacıyla. Ama tabii havalar bir türlü el verip de kuşları uçurma şansına sahip olamadık. Ben de bir hata yaptım. Bu havada kuşları dışarı çıkarttım. Kara saplanacaklarını filan hesaplamadım. Vallahi inşallah herhangi birine bir şey olmadan yerlerine geri dönerler. Tabii şu anda oyun kuşlarıyla diğer kuşları bir arada bu tarafa aldım. Çünkü içerisi bir hayli şişti. İçeride bir sürü yavru var. Yavrulara zarar vermesinler diye. Bakın görüyor musunuz? Kuşların üzeri beyazlaşmaya başladı. Arap yavrunun üzeri bembeyaz olmaya başladı kardan. Diğer bir tanesi gömüldü oraya. Kara gömüldü. Resmen kara gömüldü. O iki yan yana duran İngiliz tipleri. Onlar da iki bin yirminin yavruları. Daha bunlar yeni yeni uçmaya başladılar. Yeni yeni bunları uçuracağız Allah nasip ederse. İnanın şu anda ayaklarım acayip üşüdü. Ama yapacak bir şey yok. Kuşlarımızı da orada bırakamayacağız tabii. Ay anam. Hedefin üzerine bakın. Resmen kar oldu. Oğlum ondan duş yapılmaz lan. Birisi de yatmış kara. Gel.
Arkadaşlar sırf sadece bu kuşları size dışarıda kuş çekemediğim için kısa bir video çekmek amacıyla dışarı çıkarttım. Galiba <laughs> biraz hata yaptım. Kuşlarımın bu hale geleceğini tahmin edemedim. Kusura bakmayın, bu da benim cahilliğim oldu. Bu arada tabii hava da kararmaya yüz tuttu. Bakın lambalar falan yanıyor. İnşallah hava tam kararmadan inerler. Gel. Takriben buraya on beş on altı tane kuş bıraktım. Bu bölüme. Artık burada kalacaklar. Allah'tan kar yağıyor ama aşırı bir soğuğu yok. Şöyle göstereyim. Tabii telefonumun camı şu anda sırılsıklam oldu. İnşallah video iyi çıkıyordur. Evet, kar banyosu. Evet, hakikaten bu kuşlar da karşıda mayıştı kaldılar. Lan gelin lan. Gel. Kuşların yanından da ayrılamıyorum. Çünkü havada kargalar uçuşuyor. Bu namussuzlar da kuşlara dalıyor çünkü. Bir de burada bir tane ev kedisi var. Musallat oldu kuşlara. Başlarından ayrılmaya da gelmiyor.
Gel. Gel. Bu arada da benim kankam içeride herhalde, evet, kümesi temizliyor. Gel. Gel. Bakalım bir pırpır verelim şunlara. Gel. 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 Evet. Hedefi gördüğünüz gibi arkadaşlar kar doldu. Bakalım bizim kanka ne yapıyor içeride, bir saniyede ona bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. He?
Kürek orada, kürek getireceğim zahmet.
Kürek burada mı?
Orada mı kaldı kürek?
Vallahi kürek mürek kaybolmuş burada ya. Sinan kürek, kürek de varsa burada bul, bulmak. Ha burada dışarıdaymış.
Onu, onu, onu iyi yapmışsın.
Nasıl fikir ama?
Vallahi güzel fikir.
Sen şuraya al buradan bir zahmet. Ben şu öbür tarafını aldım abi.
Ben şu kuşları bir göstereyim. Maşallah. Maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar. Bu tarafta hep yavru kuşlarımız var. Yukarıda da var. Bu yan tarafta da bakıcılarımız var. Tabii şu anda kardeşim orada temizlik yaptığı için oraya giremiyorum. Sinan sen o şey yap, ben orayı toparlarım, tamam mı? Ben şu kuşlara bir daha bakayım dışarıdakilere. Seni yaradana kurban olurum ben. Evet, geliyorlar. Ay maşallah. Bir iki tanesi gelmiş. Evet, geliyorlar. Gel. İyi, ayak izlerimizden de yol olmuş. Gel. Hadi gidin yem yiyin orada hadi. Kardan bulabilirseniz. Gel. Kaç tane kuş kaldı karşıda? Bir, iki, üç. Üç tane karşıda kuş kaldı. Veya daha fazla buradan gördüğüm kadarıyla. Hadi geçin kümese geçin hadi. Hadi geçin kümese. Gel. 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 Yanılmıyorsam bir tane kaldı yukarıda.
Arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. İsviçre'den herkese kucak dolusu selamlar, saygılar.